Başka güzel bir soru, hemen daha okumadım ama kelimelerden öyle hissettim. Kavramsal mistifikasyon özellikle sadece İslami bilgiler için değil, diğer bilgi kümelerinde de mevcut. Tabii ki e, hakikat kelimesi sadece İslami ilimlere değil ki, e, fizikte, astronomide, efendim, kozmolojide, yani doğa bilimleri, akli bilimlerde de benzer şekilde. Yani orada şimdi Arapça e, dinin, e, vahyin dili olduğu için, Kur'an-ı Kerim dili olduğu için bir kutsiyeti var. Ondan sonra klasik e, felsefe, hikmet, tasavvuf, kelam tüm disiplinlerde bu dille üretilmiş. E, yani şunu düşünmüyoruz ya, Arapların yüzde kırkı Hristiyan, bu dili kullanıyorlar yani. Şimdi ben hiç unutmam, bir konferansta İbn Haldun üzerine sunum yapılıyor. Sunum yapan arkadaş, Arapçada iyi bilen bir arkadaş, İbn Haldun'un e, terimlerinin Arapçalarını da veriyor. Dinleyici bir hocamız ki akademisyen de, ya bu İbn e, Haldun ne kadar Kur'an'ı düşünüyor dedi bana. Niye dedim ya, baksana şu kelimelere. Ya Hristiyan da o kelimelere düşünüyor. Yani Arapça lafız kullanıyor diye e, bir insan Kur'an'ı düşünmez. Ne diyecek yani, Hristiyan da Rab diyor, Allah diyor yani. O açıdan e, bu mistifikasyon hepsinde var. Her alanda var ama özellikle e, hakikat kelimesi çok merkezi bir kelime olduğu için e, aforizmayı vecizlere döndü. Biz hakikatin peşindeyiz. E, hakikatin savaşçılarıyız. Ne bu hakikat? Ben bilmiyorum yani, bununla ilgili biliyorsun bir iki konferans verdim. Bir Ketebe'nin e, Üsküdar kitap fuarında, bir de Ankara'da. E, hakikat mistifikasyonu bu boğuyor düşünceyi. Ne demek hakikat? Hakikat üç şey araştırın dedi mi o? Yani İbn Sina'ya sen hakikat dediğinde sana bir şey işaret eder. Yani kalem dediğinde bir şey işaret ediyorsun. Değil mi? Kalem budur, işte ağaç budur, daire şudur. Hakikat dediğinde neye işaret ediyorsun sen? Tanrı'yı mı anlıyorsun? Bak kaç tane anlamı var söyledik. Ee, gerçekliği mi anlıyorsun? Fiziksel gerçekliği, zihinsel gerçeklik mi? Çünkü diyelim ki e, İbn Sina felsefesinde dışarıdaki bir nesneye de hakikat adını verebiliriz. Onun zihnimizde temsil ettiğimiz mahiyetine de hakikat adını verebiliriz. Yani bu hakikat kelimesinin mefhumu, kavramı, içeriği, mistakını dikkate almadan, mutabakatını dikkate almadan konuştuğumuzda e, ki e, klasik gelenekten koptuk, o gelenek öyle bir gelenek neticede uzmanları var, eserlerde var. E, günlük dilde bunları kullanırken mefhumlarını dikkate almadığımız için, mutabakatlarını dikkate almadığımız için, mistaklarını dikkate almadığımız için bir tür mistifikasyon yaratıyor gerçekten. Ve bu da bizi tembelliğe itiyor. Yani Batı gerçeklikle uğraşıyor, biz hakikatle uğraşıyoruz. Batı'nın bilimi var, bizim ilmimiz var. Bunlar züğürt tesellisine dönüşüyor bir süre sonra. Ee, orada söylemek istediğimizin sahiciliği de kayboluyor. Ne bu yani? Bana göster bunu ya. Ee, Batı tan tanımlar, biz tanırız filan. Değil mi? Böyle çok güzel aforizmalar. Batı tanım medeniyeti, biz e, tanıma medeniyetiyiz. Biz insanı tanırız, tanı, tanımlamayız. E ne olacak tasavvurat kısmı mantık kitaplarında, usulü fıkıh kitaplarında, belagat kitaplarında?
Tasavvurat diye bir kısım var ya. Tanım mantığı demek bu. Tanım olmadan bilim yapabilir misin? Had olmadan. Ya olur mu böyle şeyler? Onun için e, kendimizi ciddiye almamız lazım. Yaptığımız işi ciddiye almamız lazım. Bu mistifikasyondan kurtulmanın başka bir yolu. Mistifikasyondan kurtulmanın tek yolu var. Gerçeklikle yüzleşme. Gerçeklik üzerine, gerçeklik üzerine mefhumu olmayan lafızlarla konuştuğumuzda, düşündüğümüzde o mistifikasyonu e, üretiriz maalesef.